Atçılık Kütüphanesi YouTube kanalının değerli izleyenleri, Gazi yolundaki sohbetlerimize, muhabbetlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda da yanımızda çok değerli bir konuğumuz var. Adana'nın sevilen simalarından değerli at sahibi ve yetiştiricisi. Aynı zamanda hipodrom.com Doğu Anadolu ve Akdeniz Bölge Sorumlusu Sayın Gökhan Ormancı ile birlikteyiz. Kendisinin 98. Gazi Koşusu'ndaki düşüncelerini almak istiyoruz. Abi hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Nasılsın abi, iyisin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ ol abi, bizler de iyiyiz. Artık son düzlüğe girdik diyebiliriz aslında.
Evet.
Artık Cuma günü de son galoplar yapılacak. Aynı zamanda kura çekilecek, start kuraları. Yarışseverler olarak bizler de artık merakla bekliyoruz bu önemli mücadeleyi. Hem Gazi koşusu hem de koşu özelinde tuttuğun, şanslı gördüğün isimleri senden dinlemek isteriz abi.
Öncelikle Atçılık Kütüphanesi'ne teşekkür ediyorum. Yani Gazi öncesi güzel bir nabız tutuyorsunuz. Önceki röportajlarınızı da biliyorum. Çok kıymetli sektör paydaşlarıyla güzel röportajlar yaptınız. Yayınladığınızda ben de heyecanla hepsini tek tek izleyeceğim.
Sağ ol abi, teşekkürler.
Sizi tebrik ediyorum. Gazi koşusuna gelince evet, önemli bir mücadele. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk adına düzenlenen koşu. Hiçbir yetiştirici yoktur ki safkanının analizini yaparken, daha doğrusu annenin analizini yaparken hayalinde Gazi koşusu olmasın. Hiçbir at sahibi yoktur ki o ata sahip olurken hayalinde Gazi koşusu olmasın. Hiçbir seyis yoktur ki çalıştırdığı atının Gazi şampiyonu hayali olmasın. Jockey'i öyle. Yani sektörün bütün paydaşlarının hayalindeki bir yarıştan bahsediyoruz. Belki klişe olacak ama öncelikle hakikaten o yarışa katılabilmek, Gazi koşusuna katılabilmek çok kıymetli. Bu yıl 24 isim kayıt oldu. Tabii ki 22 isim koşacak. 2 de yedeğimiz var. Bakalım kimler deklar olacak, kimler koşacak bilmiyorum ama tabii ki kayıt döneminde jokey değişiklikleri heyecanımızı ve adrenalimizi yükseltti.
Yükseltti, evet.
O da tatlı bir heyecan oldu.
Kesinlikle.
Tabii memnun olanlar vardır, olmayanlar vardır ama bir yarış sever olarak baktığın zaman yani o heyecanı yaşamak bile son derece keyif verdi ki yarış günü geldiğinde hepimizin herhalde nabzı olabildiğince yüksek atacak.
Ki şimdiden atmaya başladı bile.
Yani katılma şansı bulacak bütün safkanlara, jokeylere, at sahiplerine, yetiştiricilere bol şanslar diliyorum. Jokey Kulübü her zamanki gibi yine muhteşem organizasyonlarla geliyor. Bizler hipodrom.com olarak yine organizasyonlarımız olacak. Misafirlerimizi ağırlayacağız. Oyunlarımız olacak, ikramlarımız olacak. Yani tam bir şenlik havasında bir Gazi koşusu geçecek. Öncelikle buradan da belirtmek isterim ki İstanbul'da olup hakikaten bu önemli günü yarış severlerimizin kaçırmamasını tavsiye ediyorum.
Yerinde yaşamaları gerekiyor.
Bu ana şahitlik etmelerini tavsiye ediyorum. Tabii en önemli, en heyecanlı kısma geldik. Gazi koşusu değerlendirmesi.
Bu sene Gazi koşusu bence çok çekişmeli geçecek. Çok aday var. Yani kazanmaya yakın çok adaylar var. Özellikle son iki yarışında, üç yarışında performansını pik seviyeye çıkartan çok isim var. Tabii herkesin gönlünde de bir isim yatıyordur. Benim de gönlümde bir isim yatıyor ama şimdi tabii bunu buradan isim olarak deklare etmek ne kadar doğru olur bilmiyorum ama şunu söyleyebilirim. Adana'dan katılan çok at var. Yani onun üzerinde at katılıyor diye hatırlıyorum.
Başta favorisi Madras olmak üzere.
Madras var, Severus Snape var, Son of Cougar var. Baktığımız zaman
Kendi koşusu galibi Torgold sayabiliriz.
Torgold var. Tabii ki yani çok isim var. Şu anda ismi aklıma gelmeyip söyleyemediğim isimler de vardır tabii ki. Yani Kupa Adana'ya gelecek. Onu belirtiyorum.
Öyle duruyor, evet. Adana çok iddialı bu sene.
Tabii şimdi şu heyecan da var. Hani bizler safkanlar tarafında o heyecanı yaşıyoruz ama biliyorsunuz ki jokey kararları son hafta değişti. Şimdi o jokeylerin arasında da o heyecanı aslında hissettik biz geçen hafta. Bir anda bir gün içerisinde isimler değişti bir anda.
Evet.
Yani şunu söyleyebilirim, çok çekişmeli bir derbi izleyeceğiz.
Hem perde önü hem perde arkasıyla.
Gazi koşusu izleyeceğiz. Bence unutulmaz bir Gazi koşusu bizleri bekliyor. Öncelikle kazasız belasız yarış olsun. Hak eden kazansın diyorum.
Ve kupa Adana'ya gelsin diyorsun.
Yani Kupa Adana'ya gelecek. <laughs> Kupa Adana'ya gelecek. Bakalım kim tarafından gelecek. O kupanın kutlamasını Adana'da yapacağız inşallah. Herkese başarılar diliyorum. Size de başarılar diliyorum.
Abi çok teşekkürler. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Görüşlerin bizim için çok kıymetliydi. Sen de ricamızı geri çevirmedin.
Ben teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Bizle beraber oldun.
Çok memnun oldum. Çok onur oldum. Çok sağ olun.
Değerli Atçılık Kütüphanesi izleyenlere yanımızda hipodrom.com Doğu Anadolu ve Akdeniz Bölge Sorumlusu ve değerli at sahibi yetiştirici Sayın Gökhan Ormancı bizimle birlikteydi. Kendisinin Gazi Koşusu'yla ilgili düşüncelerini aldık. Atçılık Kütüphanesi kanalını takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.